Sevgili YouTube, Uncharted'da kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Would you put that away?
En son burada kalmıştık.
Why?
Çok heyecanlı bir bölümde arkadaşlar.
The entire place is filled with these.
Burada kız bize diyordu ki hani silah falan kullanma.
Great.
Kullanırsan eğer etrafında bir sürü patlayıcı var.
Yeah, just breathe too hard and the whole place goes up.
Zarar verebiliriz. Kendimiz de burada zarar görebiliriz diyordu.
Okay, come on, this way.
Şimdi takip edeceğiz kızı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlerden de beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. E, He Cut a Deal diye bir bölüm.
Where are the men?
Ne olduğunu bilmiyorum ama şuraya saklanacağım. Tamam şimdi. Şuna arkadan yaklaşmak lazım. Şöyle gel bakalım göt herif. Hadi iyi uykular sana. Tamam bu gitti. Şimdi şöyle yanaşacağım yanılmıyorsam. Şurada eğil. Tamam beni görmesinler. Onlar görmüyor ya da şöyle gideyim. Allah dur lan. Yat oğlum yat. Şuradaki hıyar gelecek ya mesela şöyle atlayayım. Heh. Şimdi şuradaki hıyarın arkasından. Aa, arkadaki de hareketlendi yalnız olmaz. Olmaz.
I don't think so.
Şimdi harekete geçersem sıkıntı olur. Öbür taraftaki de görür çünkü. Birini birini yani çaktırtmadan yakalamam lazım. Şimdi ateş edersem büyük çatışma çıkacak. Burada ben aslında şeyi kullanmak istiyorum arkadaşlar. Gizlilik ögesini kullanmak istiyorum. Yani çak <gasps> geliyor. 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 Al bakalım göt herif. Al. Aha. Oğlum.
No way!
Ulan hadi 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 hadi. Nasıl? Oğlum hadi. Allah yakalandı. Oğlum nasıl kaydıramadık ya? Oğlum ekrandan kaydıramadım bir türlü kendimi. Allah saklan saklan. Oğlum bir dakika öleceğim. Oha. Öleceğim. Gel bakalım göt herif. Al sana kafa. Al bakalım. Al. Evet burada ekrana bakarak yapmam lazım. Yoksa Allah. Burada bir hıyar daha. Pompalısı mı var lan? Nasıl silah lan o? Bu kaçtı kenara. Bende niye bomba yok ya? Al bakalım göt herif. Bu tek atar sana. Bende niye bomba yok abi? Bittiler mi? Şimdilik bu kadar mı? Tamam olsundu. Burada patlayıcılar var. Ulan silah kullanamazsın falan dedi. E, biz gene silah kullandık burada. Kız nerede? Kız nerede lan? Oğlum kız ne ara gitti?
Chase, over here.
Ha bu kapıyı açacağız herhalde. Tamam. Chase nerede? Chase gel enayi gel. Burayı açmamız lazım.
Come on, give me a hand with this.
Okay.
Hadi bakalım bana yardımcı ol.
Yep.
Çevir bir. iki.
Ve üç. Tamam, üçte açılıyor. Her zaman üçte açılıyor arkadaşlar. ikide ikide, birde dörtte açılmıyor. üçte. Saklanalım. Bakalım burada başka kimse var mı?
More of Guerrero's thugs.
Atlayalım. Aha. Adamlar var. Pekala. Saklanalım. Bura olmaz.
What the hell? What's going on out there?
Gel bakalım göt herif. Bu gitti. Şuna da hemen. Hadi bakalım. Hoşça kal. İyi uykular göt herif. Bu arada arkadaşlar tabii ki her video bölümümüzde oyunun iki parça bölümünü oynuyoruz.
This is how I got down.
Bu yedinci bölüm, bir de sekizinci bölümü oynayacağız. İki parça oynamış olacağız.
Damn it!
yedi ve sekizi oynamadık daha önce.
That was working before.
It sounded like they were trying to fix it.
Daha eski bölümleri izlemek istiyorsanız zaten bu videonun altındaki açıklamalarda zaten yazacağız ve aynı
Okay, so what now?
Wait here.
zamanda YouTube kanalımızı da kurcalarsanız eski bölümlerimiz var
I'll go up there and see if I can get it running.
Of course you will.
mevcut arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Gidiyoruz. Şimdi buradan nereden çıkacağım? Nereden? Asansör. Ha, şu, aha, tamam, tırmanma yerini gördüm, burası. Direkt boruyu gördünüz mü bilin ki tırmanacaksınız demektir arkadaşlar. Bir de tırmanacağın yerler parlıyor zaten.
What's this?
Vastis dedi. Oğlum yerden Queroa. Bu kimmiş bu adamın adı? Balboa. Guerrero ya da Guerrero nasıl okunur bilmiyorum. Balboa. Tamam, bunu geçelim. Okey. Tamam. Yerden bu, bu adamın bu, bu adama ait aranıyor şeyini bulduk. Şimdi buradan sağa bayağı yukarı doğru tırmanmamız gerekecek.
Raised in a circus, I'm telling you.
Yukarı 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 yukarı. Mekanizmayı çalıştırmamız lazım. Asansör.
Nate!
Hayır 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 hayır. Ölemem.
Oh, thank God.
Oğlum az daha aşağı düşüyordum. Az daha aşağı. Bu öbür tarafına geçeceğiz. Karşıya atlayacağız ve süper.
Nice work.
Tabii canım, biz bu işi biliyoruz arkadaşlar. Biz bu işi bilmesek yapmayız değil mi? Şimdi aha adamın üstüne atlayacağım. Adam gelsin de. Buradan atlanabilir mi? Atlanabilir. Ya da direkt düşsem adam görür mü beni? Bu tamam. Sen de aşağı göt herif. Güle güle aşağılık herif. Şimdi bakalım burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Mekanizmayı açmak için falan yok herhalde. Tamam, gidiyoruz. Şş, aa ulan tilt kontrolü, tilt kontrolü. Tamam, <laughs> tilt kontrolünü sağladık. Şimdi burada başka adam olabilir. Dikkatli olmak lazım. Evet, asansörün zımbırtıları burada.
Bir dakika, hayır, şu şeye tırmanacağım. Ha, böyle tırmanacağım. Aha, Guerrero, Guerrero Balboa.
I'm sorry, sir. The lift, the repairs have taken longer.
Üzgünüm efendim. Onları gözden kaçırdık.
How long, Soldado
Ne dedin sen?
Sanchez, sir.
Sanchez?
Onları gözden kaçırdık. Demek kaçırdınız pislikler.
How long?
A few more hours at least.
E, efendim ama bildiğin gibi değil.
No, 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 no. You, you misunderstand me.
Gel bakalım.
I meant to say, how long is it that you have been this incompetent?
Seninle bir şey konuşmam gerek. Ee, nasıl derler?
General, I do not understand.
Hani savaşta her şey mübahtır derler ya.
You don't.
İşte bunun gibi aşağılık herif. Aa, göt etti herif aşağı.
What the hell? There's, uh, some leadership skills you got there.
Ne yaptın diyor. Ne yaptın ona diyor. Onu öldürdün aşağılık herif.
I do not seek their love.
O bunu çoktan hak etmişti.
Only their respect.
Oh, well, I bet you got that.
<laughs> Sallıyorum.
Hey, what am I, invisible?
Sallama dublaj. Aha.
General, there's still no sign of them.
General diyor.
Found. Search the entire camp.
Onları hiçbir yerde bulamadık.
They cannot have gone far. Yes, sir.
Etrafı arayın.
Hey, hey, we need them alive.
Hey.
I give the orders around here, Senor Dante, not you!
Onu dinleme sakın. Ne diyor lan? Peki peki. Ben bir şey demedim.
Look, unless you want to just keep pushing these shitty narcotics to finance this little war of yours, you gotta start listening to me.
Hey bak, onu öylesine bulamazsın, tamam mı? Onu öldüremezsin. O Nathan çok sert biri.
Oh, if I was not already a very good listener, Senor Dante, you would be down there keeping Soldado Sanchez company.
Bana bak aşağılık herif. Benim elimden kimse kurtulamaz, anladın mı? Onu bir an önce bulup öldüreceğiz ve sen de sessiz olacaksın.
No? Perhaps that is not such a bad idea.
Okay, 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 I'm sorry, I'm sorry.
Peki peki peki.
Look, we need him alive.
Ona yaptığın aynısını yapmaya çalışıyordun.
Chase is holding out on us. We don't know what she don't know. And Drake, he found more up there in ten minutes than the old man found in like twenty years.
Fazla uzağa gitmiş olamazlar. Onu bulabiliriz. Bak. Ele veriyor.
Moment.
Ah, seni aşağılık herif diyor Nathan da.
See. Bueno, get the men ready. My trucks are returning with more men and supplies.
Hemen mevzileri tutun.
We do not find your friends before they arrive.
Umarım dediğinde haklısındır ya da doğru söylüyorsundur.
This industrious Soldado Sanchez is looking very lonely.
Yoksa senin ağzına sıçarım diyor. Ulan az bir şey böyle İngilizceyi tam anlayabilsek.
Me? Come on, why me?
Gerçi kulaklığımı takıyor olsaydım anlardım da şu anda çok bana böyle fısıl fısıl
If you'd have hired the kind of guys you don't have to chuck over the railing, Drake never would have escaped. Come on, you let a girl get
Talk, talk,
geliyor da bunların
away, General.
talk!
ses, sesleri.
You!
O yüzden çok fazla anlamıyorum
Get in there and fix that lift!
General!
arkadaşlar. Ama olsun. Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı ne? Gene de ben dublajımla sizleri eğlendiriyor, eğlendiriyorumdur umarım. Şimdi bu götere aşağı atalım. Gel bakalım. Hoşça kal.
Nate?
Şimdi. Aha.
Taking so long.
Nathan. Ne oyalanıyorsun oradan?
Are you still up there?
Asansörü indirsene diyor. Bekle bekle. Chase. Beklesene lan. Hiç sabır yok bu Chase'de. E hadi. Kolu çek. Tamam.
Chase, I released the brake. It's on its way down. Let me know when you're ready.
Okay. Nate, I'm ready.
Nate ben hazırım. Yukarı çek beni diyor. Tuşa bastık. Aha. Çalışmıyor.
Crap.
Lanet olsun.
Power's out.
Chase.
Just stay in the cage.
Güç kesik diyor.
Find another way to get you up.
Bekle. Burada enerji olmalı. Onu hemen bulup çalıştırmam lazım diyor.
Counterweight.
Aha tabii ya.
Bingo.
Burası sıkışmış diyor. Sonra buradan atlayamam.
Ah!
Şuradan karşıdan atlayacağım herhalde. Tamam şuraya. Hop. Ah Chase.
Bak ulan Chase yukarı çıktı, biz aşağı indik. Biz aynı şeyi tekrarlayacağız herhalde. Tekrar demirlerden çıkacağız biz. E Chase de çıkamaz mı o kız da bu demirlerden? Biz çıkabiliyoruz da.
Okay, I'm clear. I put the brake on.
Evet. Biz yine böyle çıkacağız arkadaşlar. Tamam, arkaya atlayalım. Tamam. Chase iyi misin? Bakalım ne olacak. Evet.
I thought I heard Dante's voice.
You did.
Where is he?
Dante nerede?
He went that way with his new pal, General.
Bu tarafa gittiklerini gördüm.
He cut a deal with Guerrero.
Gel benimle buradan.
He seemed pretty chummy, yeah.
See, I knew he'd cut you out. Hey, partner?
Hey, hala partner miyiz diyor.
From what I hear, you already have a partner.
Buna henüz karar veremedim diyor.
Dante? No, you know that's...
No, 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 no. I overheard them talking.
Henüz karar veremedin mi? Ne demek karar veremedin?
Something about uh, an old man?
Hey, bekle bak. E, e,
Look.
Yeah, you know what?
şu anda savaş halindeyiz, tamam mı?
I get it.
Buna karar veremem.
Part of your long story, right?
Look, the road's on the other side of Guerrero's headquarters.
Saçma dublajımla arkadaşlar müthiş bir İngilizce çeviri yapıyorum sizlere.
Help me find my amulet. Once the coast is clear, I will tell you everything.
Simültane çeviri.
All right, fine. Nothing if not persistent.
Ne yapıyoruz? Gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Evet, hadi bakalım.
Come on, over here.
Come on. Aa, sekizinci bölüm. Arkadaşlar sekizinci bölüme dayandık. Hadi bakalım. Devam çek.
Whoa, look out!
Allah. Lan. Hayır. Nathan.
Hey,
Nathan öldü arkadaşlar.
Yeah, yeah, I'm okay.
Evet, ben iyiyim, tamam.
Jesus, doesn't Guerrero ever fix anything around here?
Yok bir şeyim.
can you climb back up?
Sadece biraz ıslandım.
Uh, yeah. Just wait there.
Evet, sanırım çıkabilirim. Bunun için bakınacağım diyor. Buradan çıkabilir mi? Çıkamaz. Nereden çıkabilir? Ne? Ha, şuradan çıkabilir.
What's this?
Tamam. Aa, bu ne diyor? What's this? Kaç cebe kaç. Oğlum küçük bir kazma gibi bir şey bulduk arkadaşlar. Kaç cebe. Kaya, kaya deli şey, e, toprak nedir?
You found a pick?
Bu ne içindi ya? Taş oyucu herhalde.
Yeah.
Küçük taşlara oymak için
Know who it belongs to?
No, no.
kullanılıyor.
Probably just belonged to one of the archaeologists at the site.
Ya da bilmiyorum, emin değilim. Tamam, kurtardık kendimizi.
Hey, come on.
Evet şimdi ulan takıldık kaldık.
Come on. Guerrero's headquarters are this way.
Hey orada.
Get back.
Hey, uh, that hurts. What are you doing?
Hey saklan saklan saklan.
Sorry, but if you want to get your amulet back, we have to do this my way.
Üzgünüm ama senin burada beklemen lazım. Bu işi kendim halletmeliyim.
Got it. Like I told you, I'm not an expert.
Pekala. Hadi. Kendine dikkat etsen iyi olur. Ölmemeye çalış, tamam mı diyor.
So what now?
Tamam diyoruz biz de.
We have to get in there?
Yeah.
Okay. Wait here.
Burada bekle sen diyor. Tamam, burada bekleyelim. O bekliyor yani. Ben şu göt herifi öncelikle Almam lazım. Gel bakalım aşağılık herif. İyi uykular göt herif. Aha A K kırk yedi iyi. Vay be, vay halıma. Gelin bakalım göt herifler. Hoşunuza gitti mi aşağılık herifler? Hı? Şu patlayıcı mı? Patlayıcı. O sen nasıl patlayıcı? Ulan pompalı geliyor. Gel bakalım. Gel pompalı gel. Gel.
Damn, that hurt.
Ölsene aşağılık herif. Senin neyin var ha? Ney? Daha fazla adam mı? Lanet olsun. Patlayıcı var mı? Patlayıcıya çekeyim onu, dur. Ulan eğil. Pas gitmedi. Gitti. Ah tamam şimdi.
Nice try, fellas.
Chase gel. Ha pompalıya geçtim.
Up this way.
Pompalıya geçtim. Başka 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 ne yapabiliriz?
Come on, through here.
Hey,
Evet burada.
What?
hey, hey, hold up.
It's all clear.
Hey sakin ol biraz.
Could we just find a way in that doesn't scream, come kill us?
Öylesine bodoslamasına gidemeyiz.
Okay, all right. I'm all for that.
Pekala. Başka bir yol bulmalıyız diyor. Bekle.
I'm gonna boost you up.
Seni şuraya kaldırsam oradan girip içeri bir
All right, see if you can get in through there and then find a rope or something.
Okay, let's go.
baksan nasıl olur acaba diyor. O da tamam bekle diyor.
Without getting yourself killed.
Ama önce bana güvenmeyi öğrenmelisin diyor.
Hey, I'm learning.
Tamam kızı çıkaralım hadi.
Oh, good Lord!
Sorry, <clears throat> I keep stepping on your fingers. Hey, I'm gonna go find that rope.
All right, hurry, but be
Be
Tamam ben
careful.
careful.
odaya bakınacağım, arayacağım, bulacağım diyor.
<laughs> I get it. I'll be right back.
Tamam.
Make it an actual rope this time.
Neden bu kıza güveniyorum acaba? Lanet olsun başıma iş aldım diyor. Aha a, lan bombayı neyle atıyoruz?
Grenades. Hello.
Ha sürükleyip atıyoruz. Alın bakalım götürün.
Hot potato.
Allah! Ulan bombayı kendime nasıl attım? Allah! Lan hayır! Saklan! Al bakalım göt herif. Al. Güle güle. Sana da bomba atayım bir tane dur.
Coming at you!
Gitti mi o? Öldü. Sen kime sıkıyorsun lan? Oğlum şu benzinliği patlatayım da aklın başına gelsin.
What does it take to find a rope?
Gelen var. Al bakalım göt herif. Bombayı ye, aklın başına gelsin. Al.
You can't hide from me!
Oğlum bombayı atamadı. Ha şimdi tam kafaya gitti. Kafaya. Ne? Oğlum kafaya gitmedi mi onun? Tam burada işte. Vay. Oğlum ne kadar bomba kullandım lan. Al. Bu sefer üstünde. Oğlum gene üstünde değil lan. Oğlum bomba üstüne bomba atıyorum. Al bakalım bu sefer buna öldün işte. Allah Allah ulan nasıl tutturamıyorum. Şura değil mi ya?
Stay back! Eat this!
Yok bu yakın oldu sanki.
Oh, finally.
Hah öldü. Burada bomba bir sürü var. Cep.
Nate, here.
Aha ne? İşte buldum.
Hey, what, what did you get lost?
Well, it's not like they keep boxes of ropes by every window, you know.
Hey, wait! You gotta wait for me!
I already checked this room, remember? It's clear. See? I am learning.
Burası temiz.
Yeah, just hope you don't learn the hard way.
Gördün mü? Gidip bir odayı hatır, hatırladın mı? Odayı temizli şey arayacaktım falan diyor herhalde. Öyle bir şey dedi. Anlamadım. Tam emin değilim. Aha ulan.
Chase.
Chase'i boğuyor. Gel bakalım göt herif. Al sana aşağılık herif. Yürü git. Allah. Bir dakika. Allah. Lan.
No way!
Hadi. Tamam.
You got him!
İşte böyle göt herif. Ne oldu?
Hey, you okay?
Yeah, I'm fine.
Chase iyi misin enayi? Kalk.
You know, things would go a lot smoother if you'd use one of these. I know, you can't. Another one of your long stories.
Pekala. Etrafa bir bakınalım.
Okay. Guerrero's offices are in the loft above the garage bay.
Hey, wait, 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 wait. Let me go first this time.
Bu sefer ilk ben gideceğim önden falan diyor herhalde. Öyle bir şey dedi arkadaşlar. Muhtemelen dokuzuncu bölüme geçiyoruz. Ve bu bölümümüzün de bugünlük sonuna geliyoruz ve dokuzuncu bölüm. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda dokuzuncu bölüm ve onuncu bölümü oynayacağız. Ama bu e, YouTube'daki bölümler oyundaki bölümle eş zamanlı gitmiyor. Oyun içerisinde iki bölüm çekiyorum. E, YouTube'da da bu bölümler yavaş yavaş geliyor. üçüncü, dördüncü bölüm gibi arkadaşlar. Diyelim, beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.